Yıktık. Daha sonra kaçak efendim uydurma şeyler yapmış yani. Bir tuvalet izni almış, otel yapmış. Böyle bir şey olamaz. Yani neticede onlar da yıkın dedik. Oturduk, hizaya gireceklere soktuk ama girmeyeceklere de bizim anladığımız dilde gereğini yaptık yani. Bugün inşallah yeni temel atma merasimlerimiz var. 12 tane tesisin temel atacağız ve Uludağ'da ne gerekiyorsa yapacağız. Ayrıca efendim
Kısıtlamadan muaf tutulmayı suistimal edenler sosyal mesafe ve maskeyi hiçe saydı. Müzik eşliğinde iç içe dans edildi. O anlar sosyal medyada paylaşılınca büyük tepki çekti. Geçen hafta 10 kişilik grup Uludağ'da benzer sahnelere neden olmuştu. İşletmeciye ve müşterilere 76.380 lira para cezası kesilmişti.